Merhaba çocuklar. Bugün sizinle hikaye okuyacağız. Ama hikayeden önce ne yapıyorduk? Parmak oyunu, şarkı ya da tekerleme söylüyorduk. Bunlardan bir tanesini yapalım. Hazır mıyız? Evet, duyuyorum hazırız dediğinizi. Herkes yerini alsın. Başlıyorum. Bir, iki, üç. Sar, sar, sar makarayı. Çöz, çöz, çöz makarayı. Şöyle de böyle şak şak şak. Şöyle de böyle şak şak şak. Eller, ayaklar. Aslan geliyor, kaplan geliyor. Bir, iki, üç, tıp. Eller, kollar bağlı, şıp. Evet, şimdi Pati Kedi düğmeleri sayıyor. Hikayemizi okuyacağız. Hikayemizin yazarı Eric Lutwin, resimleri de James Dean. Bakalım Pati Kedi, Pati Kedi bize neler anlatacak bu hikayede. Pati Kedi en sevdiği gömleğini giydi. Gömleğinin dört tane büyük, renkli, yuvarlak, harika düğmesi vardı. Düğmeleri o kadar çok sevdi ki şarkı söylemeye başladı. Düğmelerim, düğmelerim, benim dört tane. Harika düğmem var. Düğmelerim, düğmelerim, benim dört tane. Harika düğmem var diyerek devam etti. Aa, hayır. Düğmelerden biri koptu ve yuvarlanıp gitti. Geriye kaç tane düğme kaldı? Sayalım. Bir, iki, üç. Kaç düğmemiz kalmış? Üç düğmemiz. Pati Kedi ağladı mı peki? Elbette hayır. Çünkü düğmeler kopabilir. Pati Kedi şarkısını söylemeye devam etti. Düğmelerim, düğmelerim, benim üç tane. Harika düğmem var. Düğmelerim, düğmelerim, benim üç tane. Harika düğmem var diyerek şarkısını söylerken o olamaz. Bir düğme daha koptu ve yuvarlanıp gitti. Peki geriye kaç düğme kaldı? Hadi birlikte sayalım. Bir, iki. Geriye iki tane düğme kaldı. Pati Kedi ağladı mı peki bu duruma? Hayır. Çünkü düğmeler kopabilir. Pati Kedi şarkısını söylemeye devam etti. Düğmelerim, düğmelerim, benim iki tane. Harika düğmem var. Düğmelerim, düğmelerim, benim iki tane. Harika düğmem var diyerek. Ve sonra ne oldu dersiniz? Hmm, bir düğme daha koptu. Bir tane daha düğme kopup yuvarlanıp gitti. Peki geriye kaç düğme kaldı? Sayalım mı? Sadece bir tane düğme kaldı. Peki Pati Kedi ağladı mı bu duruma? Elbette hayır. Çünkü düğmeler kopabilir.
Pati Kedi şarkısını söylemeye devam etti. Düğmem, düğmem benim bir tanecik harika düğmem. Düğmem, düğmem benim bir tanecik harika düğmem var. Derken o da ne olsun? Son düğmesi de koptu. Oo, hayır. Son düğme de kopup yuvarlanıp gitti. Geriye kaç tane düğme kaldı? Tabii ki de hiç düğmesi kalmadı. Pati Kedi bu duruma ağladı mı? Elbette ki hayır. Çünkü düğmeler kopabilir. Pati Kedi başını eğip düğmesiz gömleğine baktı. E sizce ne gördü dersiniz? Tabii ki göbek deliğini. Aa, göbek deliğinde tıpkı düğmeye benziyor dedi Pati Kedi. Ve şarkısını söylemeye devam etti. Düğmem, düğmem, en azından göbeğimde benim bir düğmem var. Düğmem, düğmem, en azından göbeğimde benim bir düğmem var diyerek devam etti. Bundan şunu öğreniyoruz. Bazı şeyler gider, bazı şeyler kalır. Peki ağlıyor muyuz bu durumlarda? Elbette ki hayır. Çünkü her şeyin yerine yenisi gelebilir, tamiri yapılabilir. Hiçbir şey için üzülmeyin. Evde kalın, sizi çok seviyorum. Dikkat edin kendinize.